Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz abi?
Öncelikle arkanı çevir.
Çevir bir arkana.
Öncelikle projemiz için Metin'e bir adet resim çizeceğim. O da elindeki kalem ile buraya çizdiğimi tahmin etmeye çalışacak. Bakalım kazanabilecek mi?
Kazanacağım.
Haydi bakalım Metin Ali.
Kazanırsın.
Metin Ali, kendine güveniyor musun ilk baş?
Hı.
Bir şey söyleyeceğim. Bu yüzünün hali ne böyle?
Beşiktaş.
Beşiktaş?
Ha.
Oo, çok anlaşılıyor.
İsrail'le maçı aranıyor.
Ha, maç Beşiktaş.
Totem yaptım.
Totem yaptın.
Al-Musrati'nin kartını şuraya koydum da.
Bakayım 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 bakabilir miyim ya? Ne yazmışsın öbür tarafa?
BJK.
B J K yazmış. Allah'ım şu çocuğun haline.
Baş düşmanlığı.
Bak bir dakika.
Bir bakayım. Normalde Fenerbahçeli olan Metin Ali şu anda
Şunu kafasına takıyordu.
Bir günlüğüne, bir günlüğün.
bir günlüğüne Metin Ali Beşiktaşlı oldu. Hadi bakalım. Allah kabul etsin Metin Ali.
Kafasına takıyordu.
Sağ.
Cümlemize cümlemize.
Hadi bakalım. Şimdi başlayacağız, tamam mı? Hadi başlayalım şimdi.
Evet.
Metin Ali ne yaptın Emre?
Şimdi Metin yerine geç.
Arkamdan.
Hadi bakalım. Dur dur dur. Şöyle düzgün bir şekilde.
Aklımda bir şey var. <laughs>
Arkadaşlar Yunus Emre buraya çizecek. Aynısını Metin Ali buraya çizmeye çalışacak.
Bakalım.
Bakalım.
İnsanlar mı daha iyi çıkartıyor yoksa fotokopi makineleri mi?
Haydi bakalım.
Şimdi başlıyorum.
Haydi başlayabilirsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Azar parça parça çizeceğim, biliyorsun değil mi Yunus Emre?
Hı hı.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Yap bakalım. Hadi. Süpersin Metin Ali, bakayım. Evet, aynısı oldu. Şu anda dur. Gülmek yok. Hayır, gülmek yok.
Sus sus.
Dur. Dikkat et. Süper, şu anda aynı. Çok güzel.
Bunu yapıyor.
Bu ne yapıyor?
Oo.
Evet hadi resim.
Neyse bir şey demek istemiyorum.
Dur dur. Bakalım aynısını olacak mı arkadaşlar?
Bunu yapıyor anne.
Süper. Yunus Emre, zor şeyler yapmasana oğlum.
Zor değil ki, kolay.
Evet hadi bakalım. Metin Ali devam ediyor şu anda arkadaşlar. Süpersin. Aynısı oldu Metin Ali.
Aradaki 5 farkı bu.
Arada bir fark bile yok şu anda. Aferin sana. Şu evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere aynısını yapıyor.
Bunu yapıyor.
Evet arkadaşlar. Süper. Ya Metin nasıl fark ediyorsun oğlum ya? Aynısı oluyor. Aynısı şu anda. Evet Yunus Emre.
Araya birkaç kendi tasarımlarımı ekliyorum.
Şimdi kendi tası. Şu anda Metin Ali de kendi.
Yok, bu yok.
O yok mu? Biz zaten bir fazlalık oydu Metin Ali. Şu anda tek fazlalık o. Hadi Emre. Devam.
Başka ne ekleyebilirim?
Bilmiyorum. Dur bir saniye. Bir saniye.
Metin Emre senin kalemin sanki güzel yapmıyor.
Ana düştü.
Çizmiyor değil mi? Mürekkebi mi bitti acaba?
Bilmem.
Hadi bakalım. Metin Ali devam.
Tamam. Yok yok şey olsun diye.
Dur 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 vurma.
Kağıt düştü yapışsın diye yaptım.
<laughs> Sen orada tak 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 yapıyorsun ya, o da orada tak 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 nokta koyuyor. Hayır Metin Ali bir saniye bekle bekle. Hadi tamam. Arkadaşlar aynısı oluyor ya, aynısı.
Anne böyle yapıyor.
Yani ben böyle fotokopi şeklinde görmedim ya.
Maşallah.
Süpersin Yunus Emre.
Ne zaman bitiyor bu?
Hiçbir fikrim şu anda yok.
Getireyim mi anne?
Bilmem, sen bilirsin.
Dur.
Eser sana ait sonuçta, ressam sensin. Arkadaşlar ya aynısı oluyor, inanır mısınız?
Maşallah. Subhanallah.
Ay aynısı oldu, harika gidiyoruz. Ay arkadaşlar harika.
Aradaki evet.
Çocuklar harika gidiyorsunuz, süpersin. Hadi bak. Dekorumuz eksikti Yunus Emre. Dekor da yapıyorsun oğlum.
Evet.
Hadi bakalım.
Yani onsuz olmaz.
Olmaz, kesinlikle olmaz.
Kendisi eklemeler yaptı sanırım.
Bilmiyorum ki, hadi bakalım.
Bitiyor sana.
Aynısı ya.
<laughs>
Hiç mi fark olmaz arasında?
Evet.
Tamam hadi bitir ya.
Ne?
Anneciğim bir bitir artık.
Ya bakma, önüne dön.
Bakma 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 Yunus. Metin Ali hayır. Evet arkadaşlar. Evet şu an. Dur Emre ne yapıyorsun? Ben bile merak ettim ya. Oğlum ne yapıyorsun?
Biraz Beşiktaş'ın logosuna benzetmek.
Oğlum bu şimdi Beşiktaş'ın Legosu mu? Metin Ali. Oo süpersin Metin Ali.
Nükleer kollu nükleer bombası.
Bitti.
Evet. Dur dur.
Tamam anne, bitireyim mi?
Bekle bekle. Bekle hadi bakalım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Şimdi.
Çıkar. Dur çıkar şöyle şurayı altına bir yapıştır bakalım. Hemen altına bir yapıştır. Metin Ali aynısı olmuş oğlum, gördün mü?
Of of.
Gördün mü?
Aradaki 5 fark maşallah.
Arada 5 fark, arada bir fark bile yok. Metin Ali.
Şaheser ya, şaheser.
Anneciğim, anneciğim seni tebrik edebilir miyim lütfen?
Tebrik.
Gerçekten yani aynısı aynısı olmuş.
Anne ben yapayım mı abi?
Al bunu şimdi duvara as.
Aynısı olmuş.
Ben yapayım mı abi?
Evet arkadaşlar.
Maşallah. Subhanallah.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Gerildi özele. Aynısını yaptı. Metin Ali ve Yunus Emre aynısını yaptı. Metin Ali. Metin.
Şaheser ya.
Neye bakıyorsun sana?
Şimdi bunu müzeye götüreceğiz tarihi eser diye.
Metin Ali sanat eserine mi bakıyorsun? Oğlum insan hiç mi bir şey benzetmez ya? Hiç mi bir şey benzetmez?
Hayır. Yo benzettim.
Anne otur da.
Ben bak burada çizgi var. Aynı var ya, aynı yer. Çizgi.
Aynı yer mi?
Evet bak çay bu çizgi.
O ilk başta Yunus Emre sen ilk başta çizgiyle.
Yeri bile yanlış.
İlk başta çizgiyle başladı ya ondan.
Bak
Bilmiyorum artık. Evet arkadaşlar. Metin Ali'yi tebrik edelim bugün.
ben anne ben yapsam abi.
Nasıl? Sen mi abininkini?
Ha.
Bir dahakine yapalım olur mu?
Arkası arkası.
Bir dahakine yaparız.
Arkasına yapak anne.
Tamam hadi arkasına yap. Hadi bakalım.
Tamam.
Şimdi o zaman sökün. Yapıştır abinin sırtına. O yapıştırıcı abiye yapıştır.
Ver kalemi.
Hadi bakalım.
Evet şöyle. Hadi bakalım. Ne yapacağım?
Arkadaşlar şimdi abimin arkasına şey yapacağız.
Şimdi sıra bakalım.
Immobilize.
Şimdi sıra Yunus Emre ve Metin
Tamam.
Tamam.
Ali'de. Hadi değiştirdik arkadaşlar.
Tabii ki de ben daha güzel yapacağım.
Haydi bakalım. Emre bir saniye. Hadi başlıyoruz.
Başlıyorum.
Hadi bakalım Metin Ali.
Fotokopiniz renkli mi olsun, siyah beyaz mı?
Vallahi nasıl istiyorsun? Benim için fark etmiyor Metin Ali, sen nasıl istiyorsun?
Dur.
Nasıl istiyorsun? Hadi başlıyor.
Ya bakma.
Hadi bakma. Hadi bakma. Hadi bakalım.
Çift yönlü 4 lira, haberin olsun.
Çift yönlü. Bu ne? Ha, Metin Ali'nin şeyi. Hadi bakalım. Süpersin. Aynısı oldu şu anda. Evet arkadaşlar, aynısı devam ediyor. Süper. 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 Oğlum siz aynısını yapıyorsunuz ya. Hadi.
Yaptım.
Yaptı.
Yapma, dokunmadı bile.
Hissetmedin mi? Tekrar aynısını üstünü çizsene anneciğim.
Tamam.
Aynısını üstünü çiz.
Yok yok, ekleme yapayım.
Ha, tamam.
Dur daha bitmedi.
Hadi bakalım.
Hissetmiyorum ki, biraz bastırsın.
Hadi bastır biraz. Süpersin.
Ondan sonra
Hadi Metin. Metin bu ne ya?
ne? Dur bir şey yapacağım.
Hadi Yunus Emre süpersin. Haydi bakalım hadi. Hadi bakalım.
Biraz yavaş mı olsan diyorum, hiçbir şey anlaşılmıyor.
Metin. Hikaye yazdın oğlum. Aferin oğlum, sen de imzanı da at. <laughs> İmzanı da at. İmzanı da at.
Karaladı sadece.
İmza. Karaladı evet arkadaşlar, süper.
Parça parça gitmesi gerekiyor.
Metin Ali evet.
Sen öyle mi gidiyordun?
Evet.
Evet öyle gidiyordu.
Hayır. Bu bir şey yazıyordu oraya.
Evet arkadaşlar <laughs> aynısı aynısı, düştün düştün kalk.
<laughs>
Hadi bakalım, çok güzel. Süper. Hadi bakalım. Oğlum siz var ya. Yunus Emre.
Anlaşılmıyor ki, hafif hafif yapıyor. Bastırması lazım.
Hadi bakalım hadi.
Tamam hadi.
Bastırması ve parça parça yapması lazım.
Evet Metin Ali doğru söylüyor abi.
Yaptım.
Yap.
Metin Ali ne yapıyor içeride? Sesleri geliyor da.
Bak şu şekilde böyle bak böyle bir yap.
Anneciğim ne yapıyorsun? Yavaş yavaş ne yapıyorsun kuşla?
Kuşla spor yapıyoruz. Bak göstereyim mi sana?
Anneciğim kuşun ödü kopuyor, sen öyle yapma sert. Ay kaçtık kaçtık kaçtık. Oğlum kuş bile yoruldu. Kuşu yordun mu? Çok mu spor yaptırdın kuşuna?
Ne alaka? Bak koşuyor kuş. 1, 2, 3.
Bakayım bir. Ay ay ay. Dur dur dur. Spor mu yapıyorsunuz?
Evet.
Şşt, şşt. Hey. Limon. Limon limon dur dur.
Sporunu bozan Pikachu.
Hayır biz limon verdik ya adını.
Ya anne Pikachu diyoruz. Abim Mango dedi.
Oğlum bu kaçıyor spor yap. Bu herhalde var ya sporu sevmedi Metin Ali bu ya.
Yo severim.
Oyun istemiyor ki.
İsterim.
Bir versene bana. Bir versen tek başına spor yap. Hadi hareketlerini koy omuzuna, duracak mı?
Yok yok bekle bekle.
Omuzuna koy omuzuna. Oğlum o ağır ağır kanadını her şey yapar.
Al, al sen.
Ay ay çıkıyor çıkıyor. Al al Metin Ali omuzuma çıktı.
<laughs>
Metin Ali al al şurada. Ay, Ay.
Aha dur.
Hadi şimdi başlayabilirsin sporuna. Hadi başlayın. Evet, minik kuşla sabah sporu. Hadi Metin Ali.
Bu böyle bir şey yok da ben bunu kendim uydurdum.
Hadi. Öyle yapma, boynun ağrır. Hadi. 1, 2, 1, 2. Çok var mı daha sporuna?
Var. 10 set 10, 10 set 10 set 10.
Hadi bakalım yap, yap.
Dur.
Hadi.
Tamam. 2.